Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 7. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan doğru orantı ile ilgili kendi yazmış olduğum açık uçlu soruları çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz olduğuna göre A ve B değerini bulunuz demişiz. Şimdi burada arkadaşlar A2 ile B5 ile doğru orantılı. Doğru orantıda nasıldı? Bölme şeklinde gösteriliyordu. Bunu orantı sabiti K'ya eşitliyoruz. Burada A'nın değeri 2K. B'nin değeri de 5K'dır arkadaşlar. A gördüğümüz yere 2K, B gördüğümüz yere 5K yazacağız. 2K artı 5K eşittir 168. Şimdi burada arkadaşlar her ikisini de, yani niye bu şekilde yazıyoruz? Her ikisini de bu şekilde yazmamızın sebebi her ikisinde aynı türden değişken olması. Mesela 2K, 5K toplanabilir. A ve B'yi toplayamıyorduk burada. 2K ile 5K'yı toplarsak 7K eşittir 168. Buradan 168 denklem çözümünde 7 çarpım durumda bu tarafa bölü olarak gönderiyorum. Ne yapar? 2 kere 7 14. 2 kaldı. 8 aşağı indirdik arkadaşlar. 4 kere 7 28. Şimdi burada bulduğumuz 24 K değeridir arkadaşlar. K'nın değeri 24. A ve B değerini bulunuz demişiz. A, şimdi A 2K. Şuradan farklı bir renk alalım. Yani 2 tane 24 ne yapar? 2 çarpı 24 48. B 5K, yani 5 ile 24'ü çarpacağız. O da ne yapar arkadaşlar? 120 yapar. Evet. İkinci sorumuz yine aynı tarzda bir soru arkadaşlar. X bölü 4, Y bölü 3, yani x4 ile y3 ile doğru orantılı olduğuna göre x kaçtır demiş. Şuradaki eşitliğe dikkat edin. Şimdi burada x gördüğüm yere ne yazacağım? 4K. 4K. Bunu ne yapıyorum? K orantı sabitine eşitliyorum. Y gördüğümüz yere 3K. 3 çarpı 4K eksi 2 çarpı 3K. Bakın burada katsayıları da unutmuyoruz. Eşittir 252. 3 kere 4 12K eksi 2 kere 3 6K eşittir 252. Buradan arkadaşlar 12'den 6 çıkarsa 6K kalır. 6K eşittir 252. Denklem çözümünden 252'yi kaça bölüyorum? 6'ya bölüyorum. 4 kere 6 24. 12 kaldı. 2 kere 6 12. Nedir arkadaşlar? K'nın değeri 42'dir. Şimdi bize neyi soruyor peki? Bize x'i soruyor. X neydi? 4K. Farklı renk alalım şöyle. 4 ile neyi çarpacağım? 42'yi çarpacağım. 2 kere 4 8, 4 kere 4 16. Burada x'in değeri 168'dir. Bize eğer arkadaşlar y'yi sorsaydı 42 ile neyi çarpacaktık? 3'ü çarpacaktık.
Üçüncü sorumuz olduğuna göre ABC değerleri kaçtır demişiz. Bu da aynı mantık arkadaşlar. Sadece burada 3 bilinmeyen var. Yani 3 farklı değişken var. Burada A yerine ne yazacağım? Bunu eşittir K orantı sabitine eşitliyorum. A'nın değeri şöyle yazalım. 4K. B'nin değeri 5K. C'nin değeri 3K. Şimdi 2A demiş. 2 çarpı A yani 8K. Artı 3B 3 kere 5 15B 15K. Eksi C, C kaç? 3K eşittir 400. 8 5 daha 13 bir elde 23 yapar. 23K'dan K çıkar, 3K çıkarsa 20K kalır. 20K 400 ise 400'ü ne yapıyoruz arkadaşlar? 20'ye bölüyoruz ki K değerini bulalım. Yani bu taraftaki çarpma işlemi karşıya bölme olarak geçiyor. 40'ı 2'ye bölersek ne yapar arkadaşlar? K'nın değeri 20 yapar. ABC değerleri kaçtır demişiz. Şimdi arkadaşlar 4K dediğine göre 4 çarpı buraya 20 yazarsam ne olur? 80 yapar. Bu A'nın değeri. 5 çarpı 20 100 yapar. Bu kimin değeri? B'nin değeri. 3 çarpı 20 60 yapar. Bu da neyin değeri? C'nin değeri diyoruz. Dördüncü sorumuz X ile Y doğru orantılıdır. X 25 iken Y 12 olursa X 150 iken Y kaç olur? Şimdi iki çokluk birbiriyle doğru orantılıysa nasıl yazıyorum? Bölü şeklinde yazıyorum. X ile Y doğru orantılı demek X bölü Y demek arkadaşlar. X 25 iken Y 12 oluyorsa X 150 iken bakın X'in karşısına 150 yazıyorum. Y kaç olur demiş. Şimdi burada iki tane yoldan gidebiliriz. Bir çapraz çarpım yaparız arkadaşlar. Diğerinde ise şu aradaki kaçla çarpıldığını bulmaya çalışırız. 25 arkadaşlar neyle çarparsam 150 olur? 6 ile. Yani burada ne vardır? 6 kat vardır. Çarpı 6. O zaman burayı da 6 ile çarparım. Y eşittir 12 çarpı 6'dan 72 yapar. Peki başka hangi yoldan yapabiliriz? Çapraz çarpımdan. Onu da şuraya yazalım. 25y eşittir 12 çarpı 150 yapar. Buradan 25'i bölü olarak göndeririz arkadaşlar. Benim size tavsiyem burada çarpma işlemi yapmayı mümkün olduğunca sadeleştirmeyi kullanın. 150 ile 25'i sadeleştirirsem 6, 6 ile 12'yi çarparsam yine y'nin değerini 72 bulurum.
Beşinci sorumuz A ile B artı 10 doğru orantılıdır. A 40 iken B 70 olursa B 150 iken A kaç olur demiş. Şimdi burada arkadaşlar A ile B doğru orantılı diyorsa A bölü B diye yazıyorum. A 40 iken A yerine 40 yazıyorum. Ha şurası B artı 10. Pardon. 40 bölü B kaçmış? 70. 70 10 eklersem ne olur? 80 olur. Sonra B 150 iken 150 10 eklersem ne olur? 160 olur. A kaçtır demiş. Burada bakın 80 iken 160 olmuş. Ne ile çarpılmış? 2 ile çarpılmış. O zaman burasını da 2 ile çarparım. Yani 40'ı 2 ile çarparım. O da ne yapar? 80. Burada A'nın değeri kaçtır? 80'dir diyoruz. Altıncı sorumuz. Yukarıda verilen tabloda X ile Y arasında doğru orantı vardır. Buna göre diyor A artı B toplamı kaçtır? Şimdi burada doğru orantı varsa arkadaşlar biri artarken diğeri de artacak. Şimdi artış miktarını şöyle yapacağız. 9 iken 18 olmuş. 2 katına çıkmış. O zaman 4 2 katına çıkarsa ne olur? 8 olur. Burada 3 eksi A, çoğu öğrenci burada hata yapıyor arkadaşlar. 3 eksi A eşittir 8. Şimdi A'yı bu tarafa alın. Eksi A ne olur? A olur. 8'i bu tarafa alın ne olur? 3 eksi 8 olur. A eşittir 3'ten 8 çıkarsa eksi 5 olur. Şimdi nasıl eksi oldu? Şöyle düşünün. 3 eksi eksi 5. Ne yapacak burası arkadaşlar? Artı artıdan neyi verecek? 8'i verecek. Geldik B'ye. Dörtgen 24 olmuş. Bakın şöyle düşünün. Dörtgen 24 olmuş. Kaç katı? 6, 4 kere 6 24. Evet, 6 katı. O zaman burası da ne olacak arkadaşlar? 6 katı olacak. 6 kere 9 54 yapar. Şimdi bu 54 neyin değeri? B artı 2 54'e eşit arkadaşlar. 54'e eşit. Şuraya da yazalım. B artı 2 eşittir 54. Artı 2'yi göndersem ne olur? Eksi 2 olur. 54'ten 2 çıkarsa 52 yapar. Şimdi bir daha bakalım. 4 kere 6 24. 6 kere 9 54. Buradan ilerliyoruz. Şimdi A eksi 5 B 52 olduğuna göre 52 ile artı eksi 5'in toplamını soruyor. Ne yapar arkadaşlar? 50'den 5 çıksa 45, 47 yapar. Sorumuzun cevabı 47. Bakın buna artı sakın düşünmeyin. Evet, 7. sorumuz A bölü 5, B bölü 7 ve A artı B 240 olduğuna göre A değeri ve B değerini bulunuz demişiz. Şimdi buradan arkadaşlar hemen ne diyorum? Eşittir K orantı sabiti. A yerine ne yazacağım? 5K yazacağım. B yerine ne yazacağım? 7K yazacağım. A ile B'nin toplamı kaç K? 12K eşittir 240. Hemen 240'ı kaça bölüyorum? 12'ye bölüyorum. Buradan K'nın değeri ne yapar? 20 yapar arkadaşlar.
K'nın değeri 20 olduğuna göre A nedir? Hemen farklı bir renk alalım. K yerine 20 yazacağım. O zaman 20 çarpı 5 ne yapar? 100 yapar. Buraya da 20 yazıyorum. 7 çarpı 20 ne yapar? 140 yapar. Evet. 8. sorumuz. A ile B doğru orantılıdır. A 8 iken B 15 olursa B 45 iken A kaç olur? Hemen bakın doğru orantı diyorsa ne yazıyorum arkadaşlar? A bölü B yazıyorum. A 8 iken A'nın karşısına 8 yazıyorum. B'nin karşısına 15 yazıyorum. Sonra B 45 iken B'nin karşısına 45, A'nın karşısına da soru işareti ya da A yazsın. A kaç olur diyor. Şimdi 15 45 olması için ne ile çarpılır? 3 ile çarpılır. O zaman ben burada ne yapacağım arkadaşlar? 3 ile çarpacağım. 3 ile 8'i çarparsam A eşit 3 kere 8 24 yapar. 9. sorumuz. A ile B artı 3 doğru orantılıdır. Hemen yazıyorsunuz arkadaşlar. A bölü B artı 3. A 5 iken A yerine 5 yazıyorum. B 7. 7 yazarsam 7 3 tane yapar? 10 yapar. Sonra demişiz ki A 15 iken A'nın karşısına 15 yazıyorum. B kaç olur? Şimdi burayı bilmiyorum. Burası kaç katı arkadaşlar? 3 katı. O zaman burası da kaç katı olması gerekiyor? Şimdi bakın buraya çarpı 3 dersem burası da çarpı 3 olması gerekiyor. 3 ile 10'u çarparsam 30. Sakın B'ye 30 demeyin arkadaşlar. Yani şuradaki ifade 30'muş. Oradaki ifade neydi? B artı 3 eşittir 30'du. O zaman B'nin değeri kaçtır? 27'dir. Artı 3'ü gönderirsem ne olur? Eksi 3 olur ve 27 değerini alır. Evet, 10. sorumuz yukarıdaki tabloda A ile B doğru orantılıdır. Buna göre tablodaki boşlukları uygun sayılarla doldurunuz demişiz. Şimdi burada arkadaşlar bakalım doğru orantıysa şimdi 1'e 3 oranı varmış. 1 iken 5 olmuş. Ne yapmış? 5 ile çarpılmış. O zaman burayı da 5 ile çarparsam burası ne olur? 15 olur. 1 iken 8 olmuş. Kaçla çarpılmış? 8 ile. O zaman 8 ile çarparsam burası kaç olur? 24 olur. Şimdi şuradan gidebilirsiniz. Mesela 1 iken 10 çarpılmış. 10 ile çarpılmış. 3 10 ile çarparsam 30 olur. Peki başka yolu var mı? Var arkadaşlar. Mesela 5 iken 10 olmuş. 2 ile çarpılmış. O zaman 15 iken ne olacak? 30 olacak. Bu aradaki oran hiçbir zaman değişmeyecek. 11. sorumuz olduğuna göre y'nin değeri kaçtır demişiz. Şimdi burada arkadaşlar hemen neye eşitliyoruz? Orantı sabiti k'ya eşitliyoruz. X'in değeri nedir? 2k. Y'nin değeri 4k.
4K ve Z'nin değeri de K'dır arkadaşlar. Bakın Z eşittir K yazdık buraya zaten. X gördüğüm yere 2 yazacağım. 2 kere 2 burası 4K yapar. Y gördüğüm yere 4K yazacağım. Ve Z gördüğüm yere de K yazacağım. Eşittir 28. 4, 4 daha 8, 1 çıkarsa 7K eşittir 28. Buradan K'yı bölü olarak gönderiyorum. K eşittir 28'i 7'ye bölersem 4 yapar. Şimdi burada arkadaşlar K'nın değeri 4. Bize kimi soruyor? Y'yi soruyor. Y arkadaşlar K yerine 4 yazarsam 4 kere 4 16 yapar. X'i de bulalım. 2 kere 4 8. Zaten Z, K birbirine eşit olduğuna göre bu da nedir? 4'tür diyoruz. Yani X'in değeri 8, Y'nin değeri 16, Z'nin değeri 4. Bize sadece Y'yi sorduğu için Y'nin değeri 16'dır diyebiliriz. 12. sorumuz, bir üçgenin iç açıları 2, 3 ve 4 ile doğru orantılıdır. Buna göre bu üçgenin en büyük açısı kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar açılarımız işte X, Y ve Z olsun. İşte X bölü 2. Şimdi doğru orantı dediği için bölü diyorum. Y bölü 3 ve Z bölü 4. Bu neye eşit? K'ya eşit arkadaşlar. X yerine 2K, Y yerine 3K, Z yerine de 4K yazılır. Bir üçgen iç açıları toplamı 180 derecedir arkadaşlar. Yani bunların toplamını kaça eşitleyeceğim? 180'e eşitleyeceğim. 4, 3 daha 7, 2 daha ne yapar? 9K eşittir 180 yapar. Burada 9 çarpım durumunda karşıya bölü olarak gönderiyorum. 180'i 9'a bölersem K'nın değeri kaç yapar? 20 yapar. Şimdi en büyük açı arkadaşlar nedir? 4'ün katı olan yani Z açısıdır. Şöyle şunu alalım. 4K dediğine göre 4 kere 2 8 kaç derece yapar? 80 yapar. Y açısını da bulalım. 3 ile 20'yi çarparsak 60 yapar. Bu da ne yapar arkadaşlar? 40 yapar. Bakın 60, 40 daha 100, 80 daha 180 ve en büyük açısı hangisidir? Z 80 derecedir diyoruz. Evet. Diğer sorumuz, bir dikdörtgenin kenarları x ve ama 3 ve 5 ile doğru orantılıdır. Bu dikdörtgenin çevresi 96 santimetre olduğuna göre kısa kenarı kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar bir tane dikdörtgen yapalım. Bunun burası x olsun, burası y olsun. Kenarları 3 ve 5'lerine göre kısa kenarı 3 x bölü y, Şöyle de diyebiliriz. Kenarları 3 ve 5 ile doğru orantılıdır. Evet, x bölü y eşittir 3 bölü 5 diyelim arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle de yazabilirsiniz. X bölü 3 eşittir y bölü 5 diye de yazabilirsiniz. İkisi de aynı şey. Burada x nedir? 3'ün katıdır arkadaşlar. Y nedir? 5'in katıdır. Karşısına bakarak söylüyorum. Ya da buradan işte bunu k derseniz x'ine 3'ün katı 5'in katı çıkar. Çevresi 96 demiş. Çevresi nedir arkadaşlar? 5, 5 de burada var 10K. 3, 3 de burada var. 16K eşittir 96. 96'yı kaça bölüyorum? 16'ya bölüyorum. Kaç defa? 6 kere 6 36, 6 kere 1 6, 3 de elde 9. 96. K'mızın değeri kaçmış? K eşittir 6'ymış arkadaşlar. Kısa kenar diyor. Kısa kenar nedir arkadaşlar? X yani 3'ün katı. 3K yani 3 çarpı 6. O da ne yapar? 18 yapar. Burada uzun kenar nedir peki arkadaşlar? 5 çarpı K yani Y eşittir 5 çarpı 6. O da ne yapar? 30 yapar diyoruz. 14. sorumuz X ile Y doğru orantılıdır. X 5 iken Y 8 olursa X 40 iken Y kaç olur demiş. Şimdi arkadaşlar X ile Y doğru orantılı, yani X bölü Y şeklinde yazıyorum. X 5 iken Y kaçmış? 8'miş. X 40 iken Y kaç olur diyor. Burası soru işareti. Kaç katına çıkmış? 5 40 olması için 8 ile çarparım. O zaman burada 8 ile çarparım. Y eşittir 8 çarpı 8 yani 64'tür diyoruz. Bu yani diğer sorulara göre daha kolay bir soru. Evet. 15. sorumuz olduğuna göre demişiz ABC değeri kaçtır? Bakın hep aynı mantık. Buna eşittir ne diyorum? Orantı sabiti K diyorum. A yerine 2K, B yerine 3K ve C yerine 4K yazıyorum. Bunların toplamı demiş. Bakın katsayısı falan yok. Hani 2A, 3A gibi şeyler yazmıyor burada. Eşittir kaçmış? 90'mış. 4, 3 daha 7, 2 daha 9K eşittir 90. Buradan K eşittir 90 bölü 9'dan 10 yapar. ABC değeri diyor. Şimdi A neydi arkadaşlar? A 2K yani 2 çarpı 10 20. B 3K yani 30. C 4K yani 40 yapar. A, B, C değerlerini bu şekilde buluyoruz arkadaşlar.
16. ve son sorumuz. Yukarıda verilen eşitliğe göre x, y, z sayılarını bulunuz demişiz. Şimdi burada arkadaşlar beşgen ne olmuş? 10 olmuş. 2 katına çıkmış. O zaman burası da nedir? 1'dir. 2 katına çıkarsa 2 olur. Yani x'in değeri 1'dir arkadaşlar. Burada 2 iken 4 olmuş. Ne yapmış? 2 katına çıkmış. O zaman 10 2 katına çıkarsa ne olur? 10 çarpı 2'den 20 olur. Şimdi 4'ten 5, burada bağ kurmak zor arkadaşlar. Ama şu 1'den 5'e diyebiliriz. 1 iken 5 olmuş. Ne yapmış? 5 katına çıkmış. Yani 5 ile çarpılmış. O zaman 5'i de 5 ile çarparsam ne yapar? 25 yapar. 5 kere 5 25. Yani illa böyle peş peşe bakmanız gerekmiyor. Sonuçta bunların hepsi birbirine eşit. Bunların hepsi orantı oluşturduğu için bu şekilde işte 1'den 5'e şeklinde bakabilirsiniz. Mesela bakın burası 1 iken 4 olmuş. 4 katına çıkmış. 5 iken 4 katına çıkarsa 20 olur. Bakın buradan da bakabilirsiniz. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 7. sınıf konuları içerisinde yer alan konulardan doğru orantı ile ilgili açık uçlu soru çözümü yaptık. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.